Merhaba arkadaşlar. Bugün bu siteyle alakalı sorun çözmeyi göstereceğim. Eğer bu videoyu ilk kez izliyorsanız kanalımdaki 3 videoyu izleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Evet, şimdi sorun çözmeye geçelim hemen direkt. Giriş kısmında Dogecoin cüzdan adresini yazacaksınız. Ben şimdi ekran kaydını durdurayım, yazayım, girişim yapayım, ondan sonra ekran kaydımı başlatacağım. Evet, şimdi geldik bu ekrana. Bazı arkadaşlar bu ekranı gördükten sonra çıkıyor ve site kapandı diyor. Dolandırıldık diye bir şeyler uyduruyorlar. Halbuki öyle değil şu an. Linke tıklıyoruz. Linke tıkladıktan sonra panelin yanına slash işareti koyuyoruz ve enter'a basıyoruz ve açıyor. Bu kadar basit bir çözüm yolu var. Neden böyle bir şey oluyor ben de bilmiyorum. Sorunu da çözdük bu arada. Ben bu sabah yine 50 dog çektim. Hala da çekmeye devam edeceğim. Şu an 9 dog daha var. Yarına çekerim diye düşünüyorum. Bu kadar da videomuz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Aşağıya link, sitenin linkini bırakıyorum aşağıya. Oradan kayıt olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.